Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte borsada hala alım durumunda olan 11 tane hissenin destek noktalarını birlikte inceleyeceğiz. Bildiğiniz gibi artık endeksin yukarı hareketiyle birlikte gitgide ucuz hisselerin sayısı azalıyor. Portföyleri bu nedenle erken aşamada doğru hisse senetlerini doğru destek seviyelerinden alarak oluşturmalıyız ve tamamladığımız bu portföyle yola devam etmemiz gerekiyor. Bu noktada da çok sık sorduğunuz sorulardan biri hangi hisseyi almamız gerekiyor hocam? Şu an fırsat veren hisseler nedir? Bir model portföy oluşturmanız gerekse hangi hisseleri içerisine eklersiniz diye çok fazla soru geliyor. Öncelikle bunlardan bir tanesini şu şekilde cevaplayalım. Ağustos ayı katıl programımızın yarın sizlere tanıtımını göstereceğiz. Ağustos ayının içerisinde bir model portföy önerisi sizlerle birlikte olacak. 12 hisseden oluşan model portföyü sizler için çıkartmış olacağız ve katıl kademe 4'te Ağustos ayının ortasında paylaşacağız. Fakat bunun haricinde hala ucuz kalan alım yapılabilir hisseler hangileridir dediğimizde bu 11 hissenin karşımıza çıktığını görebiliyoruz. Geçtiğimiz günlerde de endekste düşüşleri gördüğümüz, özellikle 10.600, 10.550 ve 10.500 kapanışlarını gördüğümüz günlerde sizlere ifade etmiştim. Bu düzeltmeler aslında 11.000 hareketinin bir öncüsü olacak demiştim. Keza 30 Temmuz ve 31 Temmuz hareketlerinde de bunun bu şekilde olduğunu görebiliyoruz. Artık önümüzdeki haftayla birlikte 11.000 endeks seviyesine net bir şekilde hareket etmiş olacağız ve burada hala ucuz kalan, hala yatırım yapılabilir bazı şirketler var. Bunlardan bir 11 tanesini çıkartıp sizlerle buluşturmak için bugün video başına geçmiş durumdayız. Ama bazıları artık kaçmış durumda. Örneğin baktığımızda Enkayı, Genilaç, İşmenkul, Emlak Konut Gayrimenkul, Avrupa Kent Gayrimenkul, Natural Gaz gibi şirketlere baktığımızda bunlar artık son dönemdeki aşırı getirileriyle birlikte ucuz kavramından çıkmış durumdalar. O yüzden eklememiz için doğru bir dönemde olmadığımızı ifade etmeliyiz. Peki hala eklenebilecek ucuz durumda olan hisseler nelerdir derseniz gelin birlikte inceleyelim. Sizlerden ricam videoya beğeni bırakmayı, yorum bırakmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda katıl kademe 4 üyeliklerinizi aktif hale getirerek profesyonel temel analiz eğitim serisi, profesyonel trade eğitim serisi, canlı yayınlar, trade hisseleri, WhatsApp grubu gibi tüm imkanlara yararlanabileceğinizi de ifade etmek isterim. Hemen videomuza hızlıca başlayalım. Burada şirketlerin temel yapılarına çok fazla değinmeyeceğiz. Çünkü temel yapılarına baktığımızda her birinin farklı beklentileri, farklı potansiyelleri, farklı değerlemeleri, farklı çarpanları ve sektörel çarpan yapısında kıyaslamaları mevcut. O yüzden biz zaten bunları arka tarafta hesaplayıp sizlere doğrudan destek noktalarıyla buluşturuyor olacağız. İlk sırada Türk Hava Yolları'nı görüyoruz. 284 lira desteğiyle karşımıza çıkıyor. İkinci sırada Ford Otomotiv'i görüyoruz. Özellikle bilançosu çok iyi gelmemiş gibi lanse edildi ama unutmayın, Ford Otomotiv tarihi rekor cirosunu, tarihi rekor FAVÖ'nü yazdı. Bu nedenle bugün oldukça güzel seviyelerde 93 lira 30 kuruşlar Ford Otomotiv'deki alım noktalarımızdır diyebiliriz. Üçüncü şirketimizde Turkcell'i göreceğiz. Turkcell tarafında dün ve bugün biraz hareketler gerçekleşti ama bizim yine uygun alım noktalarımız olan 93 liralar seviyesi Turkcell'de de iyi bir alım kademesi olacaktır diyebiliriz. Buradan dördüncü şirketimiz olarak Doğuş Otomotiv'e geçiyoruz. Aslında aşağıda 180 liralarda, 170 küsür liralarda çok güzel alım noktaları vardı. Fakat bugün bulunduğu seviyeler de aslında kötü diyemeyiz. O yüzden 178-181 liralar bandı Doğuş Otomotiv için uygun alım noktası olacaktır diyebiliriz. Buradaki 5. şirketimizde Ereğli Demirçelik'i görüyoruz. Son dönemde iyi bir yükseliş kaydetti fakat hafif hafif düzeltmeleri var. Özellikle 26 liralar bandında yakalanabilirse Ereğli Demirçelik de bu listeye eklenebilir diyoruz. Buradan hızlıca BIST Bank tarafına geçiyorum. Çünkü bankacılıkta 3 tane beğendiğim şirket var. Bu üçünü de değerlendirebiliriz. Özellikle endeksin 15.200'ler seviyesine, yani bankacılık endeksinin 15.200'ler seviyesine hareket ettiğini görürsek doğrudan alım yapabiliriz. 15.500'lerde de yine fırsat olduğunu ifade etmem gerekiyor. Peki o şirketler hangileridir derseniz Garanti Bankası, Akbank ve Yapı Kredi Bankası olduğunu ifade etmem gerekiyor. Bir sonraki şirketimizde, yani 7. şirketimizde ise Türk Traktörü göreceğiz. Türk Traktör'ün de aslında bilançosunu derinlemesine incelerseniz, yani kabaca sadece ne FK var ne FD FAVÖK var ya da kar ne durumda, ciro ne durumda dersek değil ama Türk Traktör'ün biraz da derinlemesine bilançosuna bakarsak özellikle 3. ve 4. çeyrekte çok iyi yükselişler görebileceğimizi ifade etmem gerekiyor. Bunun için de uygun alım noktaları 285 liralar bandıdır diyebiliyoruz. Biraz daha yatırım marjı diğerlerinden daha kuvvetli. Aslında bu 11 şirketi uygun destek noktalarında yakaladığımızda 2026-2027'ye kadar taşıyabileceğimiz yapıdadır. Bunu da unutmamamız gerekiyor. Tabii ki bu dönem içerisinde örneğin Enerjisa'da sert bir düzeltme görürüz, işleme girebiliriz. İşmen'de düzeltme görürüz, işleme girebiliriz. Avrupa Kent'te natural gazda düzeltmeler görürüz, işleme girebiliriz. Yani bu 11 hisse en iyi 11 hisse demek değil. Bugün ucuz kalan 11 hisse demek. Yoksa bizim aslında daha çok beğendiğimiz, potansiyelini aylardır ifade ettiğimiz çok güzel şirketler var. Ama bugün onlar endeksin %40, %50 üstünde getiri sağlamış. Bugün tekrar yeni alım yapalım demek oldukça yanlış ya da açgözlü, hırsımıza yenik düşmüş bir hamle olacaktır. O yüzden biz hızla yükselenleri değil, ucuz kalıp yükselme potansiyeli olanları mutlaka buraya dahil etmeye çalışıyoruz. Buradaki 8. şirketimizde Akmerkez Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı göreceğiz. Çünkü GYO'ların birçoğu çok yüksek getiriler elde ettirdi. Haziran'dan beri baktığımızda %21 Akmerkez Gayrimenkul tepedeki getirisi. Şu anki hareketiyle de %14'lük bir getiri sağlamış. Yani endekse oranla normal diyebiliyoruz. Bazı GYO şirketleri çok geçtiği için artık buraları değerlendiremiyoruz. 205 liralar bandında Akmerkez Gayrimenkul'ü de bu listeye ekleyebiliriz diyorum. Buradaki 19. şirketimize geldiğimizde Birleşim Mühendisliği gördüğümüzü ifade etmeliyiz. Birleşim Mühendisliği'nin çarpanları, büyüme yapısı oldukça iyi. Özellikle 4. çeyrek bilançosu çok kuvvetli gelecektir. 16 liralar bandından yakalayabildiğimizde Birleşim Mühendisliği de buraya ekleyebiliriz diyorum. 10. şirketimize geldiğimizde Maçkolik'i gördüğümüzü ifade etmem gerekiyor. Hem bilanço büyümesi, hem temettü büyümesi, hem çarpan yapısının uygunluğu, hem de fiyat yapısının uygunluğu bizler için çok çok güzel seviyelerde. Maçkolik tarafında bizim ideal alım noktalarımız 36 lirayla 35,5 liralar bandı arasında olacaktır.
Bu iki seviyede yakaladıklarımızı orta uzun vadeli yatırım olarak portföylerimize ekleyebiliriz. Son olarak 11. şirkette Orge'yi göreceğiz. Fakat sonunda bir bonus şirket daha sizlere vereceğim. Orge tarafında birinci önemli noktamız ucuz çarpanlı iyi büyüyen bir şirket olması. İkinci önemli noktası bu tarz, yani birleşim mühendislik gibi, Orge gibi taahhüt şirketlerinin daha fazla dördüncü çeyrek bilançolarında hareketlendiğini, rekor bilançolar getirdiğini görüyoruz. O yüzden şimdiden pozisyonumuzu alıp dördüncü çeyrek bilançosunu hareket etmek doğru bir tercih olacaktır diyebiliriz. Buradaki ideal alım noktalarımız 72-73 liralar bandıdır diyebiliyoruz Orge tarafında. Üzerindeki siyasi belirsizlik ve siyasi yapının ortadan kalkmasıyla iyi bir hareket sağlayacaktır. Son olarak bonus bir şirket eklememiz gerekirse burada da Vesbe'yi gördüğümüzü ifade etmeliyiz. Özellikle Vesbe'de 10 liralar bandını yakalayabilirseniz oldukça iyi alım noktaları olacağını ifade etmem gerekiyor. Hem faizlerin düşmesi, hem Avrupa tarafındaki harcamaların artması, hem paritenin hem de euro kurunun artmasıyla birlikte Vesbe'de de 3. ve 4. çeyrekte oldukça iyi getiriler göreceğimizi ifade etmemiz gerekiyor diyebiliriz. Son bonus şirketimiz olan Vesbe ile birlikte 12 ideal alım noktasına yakın, hala ucuz diyebileceğimiz, hala üzerinde iyi potansiyel var diyebileceğimiz hisseleri birlikte incelemiş olduk. Bunlar alım durumundaki şirketlerdir diyebiliyoruz. Bunların desteklerini takip ederek değerlendirmenizde fayda olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum bırakmayı ve katıl kademe 4 üyeliklerinizi aktif hale getirmeyi unutmadıysanız bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.